Hipertansiyon nedir? Kaç milimetre civa basıncın üzerinde olunca hipertansiyon denilir? Herkeste aynı kriter mi alınır? İyi huylu, kötü huylu sebepleri var mıdır? Ölçümü nasıl yapılmalıdır? Evet. Çok eskiden, bundan 20 yıl önce hipertansiyon tanısı konulduğunda tansiyonu arteriyel sınırları yaşa göre değişiyordu. Yani 80, hatta 80 yaşın üstündeki kişilerde 16'ya 9'a kadar izin veriliyordu. Hipertansif denmiyordu ama artık tüm yaş gruplarında sistolik büyük tansiyon olarak tabir edilen sistolik tansiyon 140 üst sınırı, küçük tansiyon olarak tabir edilen diastolik tansiyonun üst sınırı da 90 olacak. Yani 140'a 90'ın altında olacak. Herkes de aynı. Ortalama 120'ye 80 gibi tansiyon ölçümü yapılır. Tanısı nasıl konur? En az 10 gün, 10 gün kişi 3 dakika dinlendikten sonra oturur pozisyonda tansiyonu ölçülür ve bunun aritmetik ortalaması alınır. Ek organ açısından da değerlendirilir. Elbette tabii bunun kötü huylu sebepleri var. Kronik hastalıklar var. Ama bunun yanında çok basit işte uykusuz kalmak, işte aşırı tuzlu tüketmek bahsedilir. Özellikle anksiyete, özellikle anksiyete, kaygı bozukluğu ve stres durumu dediğimiz şeyler mutlaka tansiyon ataklarına yapar. Bir de çoğu antiinflamatuar, antiromatizmal ağrı kesiciler sodyum tuzu içerdiğinden hipertansiyona sebep olabilir. Yine çok sık kullandığımız içinde dekonjestan olarak tabir edilen adrenalin yıkım ürünlerinin olduğu çok bilinen grip ilaçlarını kullanmak da hipertansiyon ataklarına sebep olabilir. Eğer bir grip ilacı kullanılacaksa ve hipertansiyon hastasıysa ya da adayıysa mutlaka bunu bir hekime danışmak lazım. Grip ilaçlarının içinde dekonjestan olmayanları tercih edilmelidir. Kan basıncının yükselmesinin adı hipertansiyondur. Bunu ölçerken işte cihazlar var. E, bileğe takılanlar var. Kola takılanlar var. Bacaktan da tansiyon ölçümü yapılabilir. Ancak asıl olan diz ve dirseğin öncesinde tek kemikli ekstremitelerimizin yanında manşonu takmak e, vasıtasıyla arterin sıkıştırılması ve şeklinde tansiyon ölçülmesi daha uygun. Ama bilekten ölçülen tansiyonlar da doğruya çok yakındır.